Selamlar, bugün top lane'de Lucian oynayacağız. Düşük elo'dan nasıl çıkılır sizlere bunu öğreteceğim. İnanılmaz düşük bir elo seçmedim aslında. Platin ile Zümrüt arası bir elo'dayız, ekrana koymuşumdur. Ana hesabımız şu an Grandmaster 350 LP, halen dünyanın Nasus birincisiyiz. Bugün de Riven'a karşı oynayacağız. Lucian nasıl oynanır? 1v9 oyun nasıl taşınır? Hangi eşyaları almalısınız? Top lane'de gank yemeden nasıl oynanır? Bunları öğreteceğim. Çok detaylı bir rehber olacak arkadaşlar. O yüzden kulağınızı açın ve bir güzel dinleyin. Lucian'ı da gerçekten çok seviyorum. Uçuyor kaçıyor. Rakibi dürtüyor, yakalanmıyor. Manyak bir karakter. Muhtemelen ilk eşya bir can biçen alacağım. Ondan sonrasında bir Navori, sonra Kraken, sonrasında bunu alacağız. Bu build'imiz devam edecek. Çalıda bekliyor olabilir. Bir totemimizi atalım. Genelde buraya pusuyorlar arkadaşlar. Dikkatli olun. İlk yetenekte ne atsam ki bilemedim. Şu an yetenek açmayacağım bilerek. Lucian'ın yeteneklerini bilmiyorsanız da bir yetenek kullandın diyelim. Pasifin triggerlanıyor. İki tane vuruş atıyorsun. E'nin bekleme süresi azalıyor falan. Q yeteneğin ileri doğru bir atış atıyor. Minyonlar üzerinden sektirebilirsin. Direkt rakibine de atabilirsin. Ben buradan minyon üzerinden bir sektirmeyi deneyeceğim. Olmadı. İttirelim, bir iki level olmayı deneyelim. Bak üzerime gelmeyi deniyor. Saldırıya devam rününü hiç kullanmam. Hiçbir karakterde kullanmam ama Lucian'da harbiden iş yapıyor gördüğünüz gibi. Mana akışı yüzüğü aldım. Mutlak odak aldım. Oyun başında AD'miz yüksek olsun istiyorum. Bakın 80 AD'miz var. Üzerimize geldi. Otomatik saldırı. Öldü mü? Öldü, güzel. Gördünüz mü abi? Saldırıya devamı kullanıyorsun. Level üstünlüğünü kullanıyorsun. Adamı bir güzel kesiyorsun. Ya şu ana kadar anlamadığınız bir şey varsa lütfen bana sorun. Çok güzel bir şekilde öğreteyim size. Discord'a gelip oradan da sorabilirsiniz. Level üstünlüğünü aldık. Dürttük. Sonrasında bir girdim. Animasyon iptallerimizi yaptık. Mesela Q otomatik saldırı, W otomatik saldırı. Orada W'm yoktu galiba. E otomatik saldırı yaptım. Bu wave'i dettirip hızlıdan bir base atacağım. Bak arkadaki minyonlara da değdirdim. Shaco gelebilir. Hatta bence Shaco buraya geliyor ya. Çok saçma bir yerde öleceğim. Riven'ı kandırdık galiba. Flash'ı böyle bu tarafa doğru atıyordum ya. Aklı karışmış olabilir. Flash'ımızı aldı bedavadan. 18 milyona 4 milyon. Bak bunu da erkenden alırsanız damage'iniz öyle bir artıyor ki. İzleyin şimdi. Mesela gittim adama Q otomatik saldırı attım. Pırıltı çalışıyor. Damage'ini yiyor. Sonrasında W otomatik saldırı atıyorsun. Yine aynısını yapıyoruz. Bot lane'imiz feedlemeye başladı. Olur öyle. Düşük elo'dan nasıl çıkılır serisini çok beğendiğinizin farkındayım. Sadece bana şu içeriği çektiğin çekeyim. Aynı karakterleri çekiyorsun falan yazarsanız oradan alabileceğim bir bilgi olmaz hani. Deyin ki şu karakteri oyna, şurada oyna. Cidden oynarım. Geldim bak otomatik saldırımı değdirdim. 109 damage yedi. Bir tane daha değdirmeyi deneyeceğim. 156 damage. Ufaktan da bir can çalma gerekiyor. Hop bir daha değdirdim. 22 milyona 8 milyon. Hadi bakalım Riven. Base de atmıyor. Güzel. Shaco'ya bir daha mı güveneceksin? E'nizi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde atmayın. Rakibiniz yeteneği basarsa atın. Ya da ne bileyim kaçmak için falan basın. Of, lane güzelce bize doğru akıyor. Riven'a acı çektirme seansı başlasın. Buraya doğru bir W atacağım. Yeri görünüyor.
An ally has been slain.
Çalıyı totemledin, artık çalıda da bekleyemeyecek. 8 milyonda kaldı. Lane dondurmayı öğreniyorsun. Ben daha size ne yapayım arkadaşlar? Bunun aynısını yapabilirsiniz eminim.
O Shaco geldi. Ormancısı olmasa lane freeze'i asla bozulmazdı. Belki Shaco'yu da keseriz. Manam bitti bu arada. Q'ya manam bitti ve 6 level olamadım. XP'ye bakın. Ben bu arada level atladığımı sanıp direkt R tuşuna bastım. Olmadı. Buradan bir şunu alalım. Ben bu eşyayı da seviyorum. Öldü. Onu yapma ya. Ghost'unu bastığı için wave'i almış abi. Böyle mantık yürütüyor. Ghost'u da boş yere bastı hani son saniyede. Gank falan da istemedim ayrıca, onu da belirteyim. Ya bot lane 4-0 onlara gidin. Bota gidin yazayım. Bak izlerken şunu bir analiz ediyorsunuz değil mi? Bizim bot lane solo ölüyor. Ormancıları Shaco gelmeden ölüyor hani. 2v2. Biz ölüyoruz abi. 2v1. Bak gördün mü hasarı? Küçük küçük hareketler ya. Minnak ayak hareketleri. O kadar iyi oynayacağım ki rakip bana hile yazacak oyun sonunda. Hadi bakalım, amacımız bu olsun. O kadar iyi oynayalım ki rakibe SC dedirtelim. Bu nasıl bir manyaklıksa büyük minyon da kaçırdık. Kuleye vuruyorsun, adam üzerine geliyor. Bir güzel ölüyor. Yani bu Riven da nasıl Zümrütse. Zümrüt geçen sezon Diamond arkadaşlar bu arada. 53 milyon, 14 milyon, 2 level diff yedi. İzlerken çok basit geliyor değil mi? Ama olay burada şu hani. Oyun başındaki ilk hareketin önemli. Level üstünlüğünü alacaksın. Adamı keseceksin. Kesemesen de böyle çok minyon kaçırtacaksın. Kaçırınca da levelde geri kalıyor. Altında geri kalıyor. Eşya alamıyor. Eşya üstünlüğünü alınca her türlü adamı eziyorsun zaten. Şu anda da onu yapıyoruz. Oo, bot lane'den iyi haberler geliyor ama bu 6 level olabilir. 1600 altın lazım ya. Burada da base atamayız ama ölme ihtimalim de var. Bir anda üzerime flash atabilir. Minyon kaçırıyor. Mana akış yüzüğü aldım. W'nuzu değdirebilirseniz arkadaşlar otomatik saldırı atınca hareket hızı geliyor. Otomatik saldırı atınca. Cümleyi kuramadım bir türlü. Bunun arkasına hangi ADC'yi atsak? Smolder falan mı oynasam acaba? Smolder'da daha önce hiç oynamadım. Bir defa bile oynamadım çıktı çıkalı. Çok merak ediyorum nasıl bir karakter. 66 milyona 17 milyon. 8 level 6 level. Eşyamızı bitirdik. Sınırsız manamız var artık. Abi diyeceksin şunu niye aldın o zaman? Bu eşya çok güçlü, o yüzden aldım. Manamızın da olmasına gerek yok, ilerleyelim. Genel olarak baktığımızda takım kötü durumda. Dynazayra bir 2'de 2 aldı, düzeltti kendine. Umarım feedlemeye devam ederler. Sizler için çok daha kaliteli bir video çıkarırım. Burada amacım şu. Takım feedlesin, ben tek başıma taşıyayım. Nasıl taşıdığımı da size izleteyim. Şimdi bak. Yetenek attık. Mana geldi. W attım, mana geldi. Artık manamız bitmiyor. Üzerine E atabilirim ama atmayacağım. Bir anda flash kombosu falan atabilir. Bak burada çok ince bir yerdeyiz. Kaybetme ihtimalimiz de var. Hani ADC oynuyoruz sonuçta.
Enemy has been slain.
Böyle bir dörtlük.
An ally.
Öldüremeyeceğimi tahmin ediyordum ama base atmasını istedim aynı zamanda. Enemy double kill, güzel. Belki base atmamıştır. Attı. Base attırınca da hem XP'de yine üstünsün. Gold'da üstünsün. Kule altında alıyorsun. 81 milyona 28 milyon. Bakın bu rastgele olan bir şey değil arkadaşlar. Bunu her oyunda yapabilirsiniz. Geldin milyona Q attın, kuleye vurdun. Pırıltı etkisi kulede çalıştı. Yavaş yavaş böyle kendi milyonlarına doğru gidiyorsun.
Her yetenekten sonra kuleye vur. Dakika kaçtayız? 10'dayız. 575 altın geldi. Hadi gelin bir base atalım. Hızlıdan Navori'ye başladım. Buradan bunu aldım. Bir tane daha bundan aldık. Bir tane bundan aldık. Koşuyoruz. Bu pozisyonda istersem bot lane'e de inebilirim. Mid'e de gidebilirim. Top'a da gidebilirim. Ben burada top'a gitmeyi seçeceğim. Riven'ı birazcık daha haraslayalım. Bir canı kalmış. Bu ne lan böyle? Geliyorum ona.
An enemy has been slain.
Shaco atlıyor kaçıyor ya. Shaco burada olduğumu biliyor galiba.
You are slain.
Lucian'ın hasarı. Bunları almayacağım galiba. Ya almak da istiyorum ama Shaco sal beni ya. Hani almışken hepsini alalım dedim. Şu an 6 tane var. Kulelerin içinden geçeceğim. Bazı videolarda Ozan'la falan giriyorum ama şu an tek girdim. Daha adil olsun istedim. Hani belki siz de tek başınıza LoL oynuyorsunuz. Arkadaşlarımla girdiğimde de hani bana yardımcı olsunlar diye girmiyorum arkadaşlar. Sadece arkadaşım oyun girmek istiyor. Oyun giriyoruz. Olay bu. Ben her zaman zaten videoları tek başıma çekerim. Böylece daha iyi öğrenirsiniz. Q'yu gördünüz mü bak. Hileli Lucian. Hasara bak lan, manyak ha. Oğlum çok vuruyoruz ya. 10 leveliz halen. 106 CS. Birisi geldi.
Killing spree. Double kill.
Try again. Mesela ekrana sürekli sıklasak bizi hile sanarlar mı? Yine aynı şekilde kuleyi kesmeye başladım.
Your turret has been destroyed.
Buradan da 700 altın alacağız.
Your team has destroyed a turret.
Bir tık fazla bekledim bak. O son minyona vurmamam gerekiyordu. Shaco da aynı anda gelmiş. Açgözlülüğün sonu her zaman ölüm oluyor. O yüzden abartmayın arkadaşlar. Harika bir maçtayız ha. Buradan da gelebilir bir anda arkama. Gelmedi, güzel. Navori'yi bitirdim. Ayakkabıyı bitirdim. Tarayıcı alacağım artık. Neden diyorsanız Shaco'yu görüp kesmem gerekiyor. Ejder aldık, oradan da yetenek hızı. Üçüncü eşya bak, Kanoslamış da çekebiliriz. Bence Kanoslamış alalım. Çok mantıklı geldi. Neden diyorsanız can çalma veriyor ve inanılmaz AD veriyor. Onu aldıktan sonra gider bir tane Sojin Mojin bir şeyler çekeriz. Bu ne oğlum böyle? Adam 1-1 oynayıp içimizden geçti. Neyse asist aldık. Kibar bir şekilde midi bana salar mısın dedim. Tamam dedi. Shaco da ultisiyle birlikte kulemizin içinden geçti. Shaco bu arada oha. Daha yeni bana öldüğünde 6-2 falan oynuyormuş ya da 6-1. Bota mı insem ya da bak onlar da bota iniyordu. Midi zaten verdik. Şuraya ping atalım.
Shut down.
Shaco'yu patates ettiler.
Shut down. You have slain an enemy.
Buraya birileri gelir mi? Çalda base attığını biliyoruz.
Yeter artık, sal beni. Ben bu arada Navori aldığımı unuttum ha. Yeteneklerin daha hızlı döneceğini bilerek hızlı bir şekilde basmam gerekiyordu. Ama bu çocuğa çok uyuz oldum bak. Bunu kesmem gerekiyor. <laughs> Dönmese gülerdim. Helal takım.
Rampage.
Üf. Bot lane'imiz de ufaktan oyuna dönmüş. Birazcık farmda gerideler ama. 58 Zyra da baya güzelmiş. Geliyorsun, orman kamplarını alıyorsun.
Slain.
Yeteneklerimiz artık hızlı geldiği için sürekli spamlayacağım. Ya yine geldi Vex. Aa. Arkamdaymış, bir orada bir gölge görmüştüm. Arkadaşlar 4 defa öldüm. Üçünü sanırım şunu öldük ya. Gidip büyü direnci mi alsam, ne yapsam? Gitti shutdown'ı Caitlyn'e verdi. 14-3 olmuş Caitlyn. Abi ne oldu bu oyuna böyle bir anda? 150 CS. Ne yapacağız arkadaşlar bu oyun? Shaco geliyor olabilir bir yerden. Çalda gördüm en son onu ama. E otomatik saldırı, W otomatik saldırı. Bir daha E. Bak yetenekler nasıl dönüyor. Yine mi ben ya? Oğlum şaka mı bu? Niye ben sürekli? Video çekiyorum diye mi? Hedef ben miyim Tayfun? Bunu satacağım. Bunu alacağım. Doran kılıcını satmak istemiyorum. Güzel statlar veriyor. Bota indiğimizden beri yüzümüz gülmedi. Takımın birazcık daha yüzü gülmeye başladı. Alacağım lan o bot kulesini. Tamam, burada bir ulti patlatsam ona. Morgana'sı geliyor. Tek başına da oynamaz zaten. Shaco gelecek ama nereden gelecek? Beni bot lane'de bir türlü oynatmadınız ya, helal olsun diyorum.
Down. You have been slain.
Adam öldü. Öl. Öldü, güzel. Takıma Baron'u alsana ya yazdım. Kuleyi aldılar. Acaba Kraken'i çok mu geciktirdik ya? Ben gidip bir Malmortius alacağım arkadaşlar. Sebebini anladınız yani. Şu hayvan salmıyor beni. Bu da AP vuruyor. Ya çok Malmortius'luk bir oyun da durmuyor aslında ya. Başka bir şey mi alsam bundan? Ne olabilir mesela? Şu olabilir. Bu eşyadan sonra gideriz, şundan alırız. Aynı zamanda mobil olabilirim. Tahsildar olabilir. Hop, bir 700 altın cebimize bir güzel girdi. En mutlu olduğum an tabii ki.
Destroyed a turret.
Şimdi Shaco orada.
Ally has been slain.
Kulemizi yarmaya devam.
Ölüyor daha bu arada. R'yi ben Vex'e bastım. Shaco önüme bir anda çıktı. Alıyorum lan seni Malmortius. Vex'ten gıcık kaptım. Eşya bana lazım. Bak Kai'Sa istediği gibi top lane'de oynuyor. Kimse ona gank atmıyor. Sadece Riven var karşısında.
Has been
Bana niye 10 kişi geliyor? Bakalım Shaco nereden gelecek? Açılış her zaman Caitlyn ultisiyle yapıyorlar zaten. Bence bundan değil şundan alayım ya.
You have slain an enemy.
Klona da ölmez herhalde.
Down. You have slain an enemy. An ally has been slain. Double kill. Dominating. Triple kill. Shut down.
Arkadaşlar takım ufaktan lose'luyor. Geldim top lane'ime. Eleman nereye gitti lan?
Shut down. You have slain an enemy.
Gördüm seni Morgana. Bir tane tank eşyası var. Ölmüyor ya.
Enemy killing spree. An enemy has been slain. An enemy is unstoppable.
<laughs>
Way to die, Norman. Shut down. Your team has destroyed a turret.
Buna SC yazar bu arada.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Rampage.
Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı 35 LP geldi. Lucian ile SX kazandık. 20, 12, 20.700 altınla. Oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 47.500'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Oo, kulelere toplam hasar 18.400 yine bir gökdelen. Böyle bot lane'imiz vardı. Zyra güzel oynuyordu galiba ama Kai'Sa bayağı fidliyordu. Mid lane'imiz de fidliyordu. Ormancımız. Oğlum bunlara fidliyor diyorum ama ben de 10 defa öldüm ya. 17k vurmuş. Bu da 18k vurmuş. Bu da 22k vurmuş.
Süper bir takımdaydık. Seviliyorsunuz. Hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmese dislike atmayı unutmayın. Kendinize mükemmel bakın. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.